Merhabalar, bu videomuzda parçamızı CAM'e hazırlarken yüzey kapatmada kullandığımız Patch Openings komutunu anlatmaya çalışacağım. Şimdi Patch Openings komutumuz görüldüğü üzere Manufacturing arayüzümüzde de olan komutlarımızdan birisi. Özellikle parçamızın CAM'ini yaparken takımın girmesini istemediğimiz bölgelere yüzeyler örerek onları da gösterebilme şansına sahip olduğumuz komutumuzdur. Patch Openings komutuna girdim. Komutumuzun uygulanışı şu şekilde arkadaşlar. Face to Patch kısmında patchlenecek yüzeyleri belirlemeniz gerekiyor. Şimdi burada önemli olan kısım sınırlarınızın kesiştiği yüzeyleri seçmenizdir. Yani atıyorum şu iki deliği kapatacaksanız üstteki yüzeyi seçtiniz ve oralara artık bir boşluk olarak komut algılıyor. Ve daha sonrasında Opening to Patch kısmına gidip ben burayı kapatacağım ve burayı kapatacağım demenizle beraber Apply dediğinizde bakın oralara direkt birer yüzey bıraktı. Şimdi aynı şekilde şu tip bölgeler için ne yapılması gerekiyor? Şimdi bunda da yüzey seçiminizi şu şekilde sağ tık single face'e çektim. Multiple bir seçim haline getirmeniz gerekiyor. Ki şurayı bu sefer toptan bir sınır olarak görebilsin. Daha sonrasında Opening to Patch'e gidip burayı seçip Apply diyoruz. Aynı şekilde Face to Patch bu ve bu. Opening to Patch'e gidip burayı seçip Apply diyoruz. Ve bakın bu tip bölgeleri direkt hiç zorlanmadan komutun doldurabilme kabiliyeti mevcut. Şuralar için de yine hani hiçbir ekstra işlem yapmanıza gerek yok. Şu yüzeyi seçtikten sonra burayı dolduracağım ve burayı dolduracağım demenizle beraber parçanızın tüm açık bölgelerine kolaylıkla bir yüzey kapatmış oldunuz Patch Openings komutu ile. Parçanız artık CAM'e hazır bir vaziyette. Şimdi bunlara ilaveten komutun detaylarına bakalım. Şimdi şöyle gösterecek olursam komut Cad arayüzünde de mevcut arkadaşlar. Şöyle.
Şuradan Surface, şurada more'u açtınız. Komutumuz şurada. Patch Openings. Özellikle şu tip bir form, bir radius üzerinde kalmış bölgelerde komut yine işlevseldir. Yani herhangi bir sorun çıkarmadan bunları kapatabilirsiniz. Şimdi Tangent Face'teyken şöyle bölgemi seçtim. Veya mesela sadece orayı kapatacaksanız şunu da yapabilirsiniz. Hani single face'ten 1, 2, 3. Şu bile yeterli bizim için. Opening to Patch kısmından gidip şurayı seçmenizle beraber Quilted Patch seçeneği, bakın gördüğünüz üzere bu tip bölgeleri direkt yine kapatacak seçenektir. Ama buna ilaveten N-sided Area Patch özelliği var. CAD'deki N-sided Surface komutunun özelliğini kullanabilme yeteneğine sahipsiniz bu özellik sayesinde. Yani bunu da şöyle açtığınızda bakın bir bütün olarak N-sided Surface özellikle bu tip formlu dalgalı bölgelerde çok işlevsel bir yüzey kapatma komutudur. Patch Openings komutunun içerisinde de bu özellik mevcut. Ve şöyle tek bir yüzey olarak bakın burayı kapatmış oldunuz. By Removing Edge ise şunu da gösterelim. Show Result dedim. Bakın şu üzerinden geçen kenarı devam ettirme özelliğine sahiptir. By Removing Edges özelliği. Öncekini göstereyim. Quilted Patch'te bakın o çizgi, o kenar şuradan geçmiyorken by Removing Edge ile kenarı ortadan kaldırmaz, yüzeyi aynı şekilde düzenler. Aynı anda ikinci bir bölgeyi kapatabilmek mümkündür. Yani şöyle ikinci bir boşluk seçebilmenizle işlemler tamam oluyor. Şimdi devam ediyorum komutumuza. Mesela şu tip çoklu delikler var. Mesela böyle bir kapatmayı nasıl yapacağız? Tüm delikleri kapatmak istiyoruz. Single face'ten şurayı, şurayı ve şurayı seçtim. Deliğimin olan yüzeyleri. Daha sonrasında arkadaşlar tüm boşlukları o kendi algıladığı için şu şekilde kare içine alıp bunu okeylemenizle beraber bakın tüm kapatmaları gerçekleştirdi. Şurada Patch Openings olarak görebiliyorsunuz. Şimdi benim burada bahsetmek istediğim bir de Patch Openings'in Mold Wizard içinden gelen Mold Wizard Face Patch özelliği var. Şimdi bu da Bu patchleri atarken belirli feature gruplar olarak oluşturuyor. Ve altında aslında untrim gibi komutları kullanarak 3-4 komutu birleştirip bu şekilde patch oluşturduğu için yani quilted patch'in işlev görmediği bölgelerde dahi hızlı bir şekilde aslında kapatma kabiliyetine sahip olabilir. Komut şu şekilde çalışıyor. Yine facelenebilecek, patchlenecek yüzeyleri seçiyoruz şu şekilde. Daha sonrasında Opening to Patch kısmına gidip şu şekilde tüm öğeleri seçip OK'lememle beraber bakın şu an hepsini hesapladı ve feature group olarak bakın bunları alt alta oluşturdu tüm patchleri. Son iki taneye de bound plane ile bu işlemi tamamlamış oldu. Yani bunları belirli feature'lar olarak düzenliyor Mold Wizard Face Patch özelliği. Şimdi son olarak Patch Openings'in Notch ve Joggle özelliklerinden bahsetmek istiyorum. Şimdi bunu da şu şekilde anlatabiliriz. Şöyle filtremizi face'e çekelim. Şu ikisini gizleyelim yaptığımız. Patch Openings Notch. Notch seçeneğinde arkadaşlar şu patch'i yaparken belli bir bölgeye kadar onu sınırlandırabilme şansına sahip oluyoruz. Yani şöyle single face'e çektim. Yine üst yüzeyimi patchlenecek yüzey olarak belirledim. Daha sonrasında Opening to Patch kısmından sınırımı belirledikten sonra şurada Limits'ten Through Point deyip şu noktaya kadar, Limit Point 2'den Through Point deyip şu noktaya kadar kendime iki tane limit bölge belirledim. Sınır bölge. Bu bölgeleri belirledikten sonra Apply demenizle Notch şuraya rahatlıkla bir patch oluşturabilme kabiliyetine sahip. Bunlara ilaveten de son olarak şu son parçada Joggle'dan bahsedelim. Joggle'da şu şekilde bir kapak formunda aslında bize bir bölge sunacak. Patchlenecek yüzeyleri soruyor yine bize.
Şöyle yüzeylerimizi belirledikten sonra Opening to Patch kısmından sınırımızı yine belirledik. Limit olarak Through Point ile bu limit, Through Point ile yine bu limiti belirledikten sonra bakın tersi yakaladı. Ben mesela şurayı oluşturmak istiyorsam şurada elimin altında reverse var. Reverse ile sınır olarak şu kırmızı çizgileri oluşturmuş oldum. Joggle noktaları için de şöyle bir nokta, şöyle diğer bir nokta belirledikten sonra geriye kalan işlem ölçülerimi girmek. Shelf length, shelf radius, cutout length, cutout radius. Ve bakın şu şekilde yapılar da oluşturabilmek mümkün Patch Openings komutu ile. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.